Anlatamadığın ne çok şey yaşadın değil mi? Ve hala anlatamayacağın. Ve her şey bittiğinde anlatmaya da gerek olmayan. Çünkü anlatmanın da bir zamanı vardı. O geçti. Dinlemesini istediğin kişi vardı, o dinlemedi. Böylece anlatma hevesin de gitti. Anlaşılmamanın sınırlarında ne çok gezdin değil mi? Boş boş bakan gözlerden, saçma gelen yönlendirmelerden, deliymişsin gibi tavırlardan, ucuz sohbetlerden ve akışta kal gibi bilindik klişe cümlelerden çok uzaklara gitmek istedin. Dinlediklerin, okudukların ilk başta biraz iyi gelmiş görünse de toparlanmana yetmedi. Her karşına çıkanı bu mu benim kurtarıcım diye alkışladın. Güven vermeyenlere bile acaba diye yanaşıp sonra inancın gereği uzaklaştın. Hekimini bulana kadar çok kapı gezdin. Rüyalarda yol gösterilsin istedin. Uyanıp tekrar uyudun. Tarotları dinleyerek umutla uyudun geceler boyu. Fala inanmadın ama olur mu acaba diyerek bir umut da oraya ektin. Burç akışlarını okudun, aldın, kabul ettin. Ve hiçbirisinde aradığını bulamayınca uzaklara, insanlığın sessizleştiği yere kadar gittin. Şimdi oradasın ve kendi içindeki sesinlesin. Duyuyorsun değil mi? Bu yaşadığının adını merak ediyorsun. Bu yaşadığının adı varoluş sancısı güzellik. Dışarıda aramaya devam ettikçe yorulduğun, zaman kaybettiğin ve uyanışı geciktirdiğin bir rüya. Tıpkı uyanamadığın bir kabus gibi. Hani bazen oradan oraya koşturup kanter içinde bir türlü uyanamadığın ama uyanınca da oh şükür diye derin bir nefes aldığın. Evet, tam olarak öyle bir rüya. Uyanacaksın, merak etme. Sonsuza kadar uyutmuyorlar zaten. Şimdi rüyada bile olsan koşturmayı bırak ve kendi içini dinle. Sesim senin sesin. Yağmurların, rüzgarın, kumruların, tüm kuşların sesi. Uzaktan geçen arabaların, seyyar satıcıların, çocukların sesi. Sesim seninle gidecek ve rüyalarını farkında olarak yaşamaya başlayacaksın. O kaybettim dediklerinin hiçbirisini kaybetmedin güzellik. Onları da tıpkı hayatının tüm tecrübeleri gibi içine aldın. Artık onlar seninle ve ölümsüz.
Kazanmanın sahip olmak ve elinde tutmak olmadığını, kaybetmenin de elinden gitmesi olmadığını öğrendiğinde tüm korkuların ve aldanmışlıklarından özgür olacaksın. Tüm birikiminin, tüm ilişkilerinin, tüm kazanım ve kaybediş zannettiklerinin bu hologram dünyasında edindiğin tecrübe olduğunu, ruhun tekamülü için bir oyun ve düzen olduğunu, bedenin inkişafı için sana göre dizayn edilmiş muhteşem bir algoritmik kurgu olduğunu anladığında o rüyadan huzurlu bir şekilde uyanacaksın. Tekrar uyusan bile artık bu rüyanın farkında olacaksın. Kaybettim dediğin hiçbir şey ya da hiç kimse zaten yoktu, var zannediyordun. Şu an kaybetmedim dediklerinin var olduğunu mu zannediyorsun? Maddesel varlıklarına var diyoruz. Manada zaten hep varlar. Ölüp aramızdan ayrılsalar bile varlar. Bu illüzyon dünyasından kurtul. Bazen izlediğim bir filmdeki ya da okuduğum bir romandaki hayali bir karakterin anne ve babadan daha yakın olduğunu hissettiğin olmuştu değil mi? Ya da gülüp eğlendiğin o muhteşem hayal arkadaşının. Gerçek dünyada en yakınını kaybetsen çok üzülmeyeceğin ama onun gidişine yas tutacağın durumlar bile olmuştu, değil mi? Sen onu manada öldürmediğin sürece ölmeyecek. Manada her an seninle olduğunu bildiğin sürece seninle olacak. Yine konuşacaksın, yine derdini paylaşacaksın, yine muhteşem sohbetler edeceksin içinde bir şeyleri öldürmekten vazgeçtiğinde. Ey beni dinleyen güzel ruh, rüya bize boşuna verilmedi. Rüyada kaybettiklerini bu dünya gerçekliğinde kaybetmediğini göstererek bu dünyada kaybettiklerini de asla kaybetmeyeceğinin bilgeliğine ulaşman isteniyor senden. Hadi bunun idraki için güçlü bir adım at. Oradasın, biliyorum de ona. Senin varlığına da şükür, seni gönderene de de. Sevgini gönder ve o yokluk vehmiyle oluşmuş korku duvarını aş. Yaratıcını biliyorsan o senin hiçbir şeyini israf etmedi, etmeyecek. O senin hayal arkadaşını bile yaratıp önüne getirecek. Sen yeter ki onu sev, onu bil ve onun yolunda ol. Sevmeye, sevilmeye ve sevgide kalmaya devam et. Yazdırana minnetle. Akaşa.